Evet, bugün kart açılımı yapacağım. Hemen şöyle açıyorum ilkini. Ne çıkacak? Tamam. Messi çıktı. Pele. Oo, Nkunku. Güzel. Güzel çıktı. Hemen. Burada bırak. Onu bırakacağım. Hemen ikinciyi açıyorum. Haydi bismillah. Bakayım. Len, Rasmus, diğer de bir Ronaldinho. Çekelim. Çekelim. Evet, ver bana. Şimdi üçüncüyü açıyorum. Bitiyor ha. Yine çıktı. Haydi bismillah. Ve gel. Dur. Aha, açtım. Grande Atsu, Guevara, Neuer.
Neuer.
Neuer. Son kartımı açıyorum. Ve son kartım Agüero, İbrahimovic, Balance. Hadi. Hadi. Bye.